Ispanağı servis ediyorum. Yanına yoğurt koyuyorum. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber ıspanak yemeği yapacağız. Öncelikle ıspanakları bir güzel yıkıyorum, ayıklıyorum. Bir adet soğanı ince ince doğruyorum. Bir baş kuru soğanı <clears throat> ayıkladım. Yarım çay bardağı kadar pirinci yıkadım. Önce kuru soğanla salçayı kavurdum ben. Öncesinden bunları hazırladım. Sonra içine pirinci koydum. Biraz su ilave ettim. Pirinci birazcık pişiriyorum bu şekilde. Az miktar salçalı kavurduğum soğanı kattım. Evet, ıspanak yavaş yavaş suyunu salıyor. Kapağını alıp karıştırıyorum. Pirinçlerle bir güzel harmanladıktan sonra biraz daha su ilave ediyorum. Çok az. Tekrar kısık ateşte pişmeye bekletiyorum.